Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel ve kolay örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneği yaparken 3 numara şiş kullandım ve angora bir ip kullandım. Örnek hanımlar alta böyle isterseniz lastik uygulayacağınız, isterseniz de uygulayamayacağınız örneklerden bir tanesi. Ben yaparken direkt örneği kurdum, alta lastik yapmadım. Bu örneği çok soruyorsunuz hanımlar. Bunun da yapımı kanalımda var. Boncuk ilmek atma tekniği derseniz videoma ulaşabilirsiniz. Böyle altının bu şekilde olmasını isterseniz. Yan tarafa yine bir ters bir düz lastik ördüm. Örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursak angora bir ip kullanırsanız eğer 7 tane örnek önlere, 7'şer örnek önlere, 14-15 arkaya uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek 9 ilmekten oluşuyor. 9 ilmek ve katları şeklinde atacaksınız ilmeğinizi kaç tane örnek yapmak istiyorsanız. Daha sonra kaç tane ne kadar kenar ilmek örmek istiyorsanız da artı dikiş payı olarak kenar ilmeklerini de bırakabilirsiniz. Tamamen o sizin isteğinize kalmış bir şey. Ve hanımlar şunu da vurgulamak istiyorum. Örneğin mesela sağ tarafını bu şekilde yaptıysanız sol tarafını, yani ikinci sol parçasını, ön parçasını bu örneğin tam tersini uygularsanız sorunsuz bir şekilde örneği yapmış olursunuz. Mesela bakın burada ajurlar sola doğru bakıyor. Diğerinde yani bir tane daha parça olduğunu düşünün, sağ parçası ya da sol parçası olduğunu düşünürseniz diğerinde sağa doğru yaparsanız gördüğünüz bu ajurları bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü bu çok soruluyor. Bu tür örneklerde, yani bir tarafa bakan örneklerde diğer tarafı yaptığınız zaman bir terslik oluşuyor, bir tezat oluşuyor yaka kesiminde. O yüzden dediğim gibi mesela bakın bu ajurlar sola doğru evrilmiş, diğerini sağa doğru yapacaksınız. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Burada yapılan işlemin tam tersini yaparsanız sorun yaşamadan diğer parçayı da diğer ön parçalardan bir tanesini de yapmış olursunuz. Tabii yine diğer ikisini de aynı şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen tercihinizde kalmış bir şey. Bunu da burada vurgulamak istedim. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden anlatacağım hanımlar. Ve Angora'dan biraz kalın bir iple öreceğim. Çünkü bu örnek hanımlar bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde de kullanacağınız güzel örneklerden bir tanesi. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğin yapılışına geçiyorum.
Kenar ilmeğimi alarak başlıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizi ördükten sonra iki tane tersle örneğe başlıyoruz. 2 tane ters, bir tane doluyorum. 2 ilmeği sola doğru birlikte kestim. 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters, bir ilmeği örmeden diğer şişimi aktardım ve ilk örneğim bitti. Şimdi ikinci örnekteyim. İkinci örnek içinde 2 tane ters, bir tane doluyorum. 2 ilmeği sola doğru birlikte kestim. 1, 2 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi alıp örneğin ilk sırasını yapmış oluyoruz. Arka sıranın ilk sırasını göstereyim hanımlar. Arka sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüp örneği tamamlayacağız. Doladığımız ilmeği de hanımlar gördüğünüz gibi ters olarak ördüm. Ön yüze düz olarak çıkması için dediğim gibi yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Örnek çok kolay bir örnek hanımlar. Herkes yapabilir. Evet, şimdi ikinci sıraya geçtik. Ön yüzündeyiz örneğimizin. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters, 2 tane tersten sonra bir tane düz, bir tane doluyorum. Bakın 3 tane düz ilmeğim var. İkisini birlikte sola doğru kestim. Bir tane düz, 2 tane ters, bir ilmeği örmeden diğer şişimi aktarıyorum ve ilk örneğimi yapmış oluyorum. Şimdi ikinci örnekteyim. Bakın 2 tane ters, bir tane düz. Bir önceki sırada bunu doladığımız ilmeğimiz vardı hanımlar, hatırlarsanız o bir düz, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte sola doğru kesiyoruz. Bir tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimizi de alıp bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi hanımlar arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğimiz örneklerden bir tanesi. İlmek sayım az zaten, onu da birlikte örelim.
Bakın terslerimizi ters, düzlerimizi düz, doladıklarımızı da ters olarak örüyoruz. Çok kolay hanımlar, hiç kafa karıştırmayan örneklerden bir tanesi. Çok da güzel duruyor. Yazlık bluzlarınızda da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ön yüzdeyiz tekrar. Bakın yavaş yavaş zaten örneğimiz ortaya çıkıyor. İki tane ajurumuz oluştu. Tekrardan ön yüzde örmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimiz. Bakın bu zaten hiç değişmeyecek. İlmeğimin ipi ayrılmış. Evet. İki tane tersimiz. Bunlar değişmiyor dediğim gibi. İki tane tersten sonra bakın. Bir, iki tane düz, bir tane doluyorum ve gördüğünüz iki tane ilmeğim kaldı zaten. Bu iki ilmeği de birlikte sola doğru kesiyorum ve bu şekilde örneğimizi tamamlamış oluruz. Hanımlar, eğer sizin ilmeklerinizin yönü düzgün değilse keserken ilmeklerinizin yönünü düzeltin. Bu şekilde düzgün olması gerekiyor. Bakın yine iki tane tersimi ördüm. Ortadaki düz ilmeğimi örmeden alıyorum gördüğünüz gibi. Yine iki tane ters, iki tane düz, bir tane doluyorum. Yine iki ilmeği sola doğru kestim. İki tane ters, kenar ilmeğimi alıp bu sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi örüp ön yüze geçeceğiz. Ve örneğimiz hanımlar bu kadar. Birinci örneği kurmuş olduk gördüğünüz gibi. 3 sırada kurduğumuz kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği kolaylıkta. İstediğiniz kalınlıkta ip kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi son ilmeklerimi de aldım ve ön yüze geçtim. Bakın örneğimiz bu şekilde oluştu. Şöyle alayım. Şimdi örneğin ikinci sırasını yapayım. Yani daha doğrusu ikinci örneği kurayım hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi ikinci örneği kuracağım. Onun da ilk sırasını göstereyim. Daha sonra zaten örneğimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Ya da isterseniz videoyu başına alıp burada yaptığım işlemin aynısını yaparak ikinci sıranın nasıl yapıldığını da öğrenebilirsiniz. Ben şimdi şöyle Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Bakın iki tane ters ördükten sonra şimdi ikinci örneği kuruyoruz dediğim gibi. Bir tane doluyorum. Daha sonra iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. 1, 2 tane düz, 2 tane ters, bir tane örmeden alıyorum ve ilk örneğimi gördüğünüz gibi tamamlamış oluyoruz. Şimdi ikinci örnekte bakın iki tane ters, bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Dediğim gibi sizin ilmeklerinizin yönü düzgün değilse düzelterek kesme yapın. 1, 2 düzümü ördüm, 2 tersimi ördüm ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde hanımlar örelim ve bu şekilde videomuzu tamamlayalım. Hanımlar videoma abone olursanız kanalıma <laughs> abone olursanız sevinirim. Desteklerinize beklerim her zaman. Ve yorum da yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz şey olursa sorabilirsiniz. Zil butonuna basarsanız da çektiğim videolardan haberiniz olur. Beğenilerinize de talibiz diyebiliriz hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi kalın iple de oldukça güzel durdu örneğimiz bu şekilde. Tabi altı bu şekilde olunca daha farklı durdu gördüğünüz gibi. Lastik de uygulayabilirsiniz alta. İstediğiniz lastik türünü uygulayabilirsiniz. Örneğin hanımlar bu angora bir iple, bu da beyaz bir iple örneğimizin görünüşü. İstediğiniz renkte ve istediğiniz kalınlıkta iple yapabileceğiniz güzel örneklerden bir tanesi. Evet hanımlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.